Nursema belirli bir eğitim, belirli bir toplumsal sosyalizasyondan geçmiş, toplumsallaşma sürecinden geçmiş.
Nursema'da şöyle bir şey var. Birincisi, ilk evliliğinde isyan edip kendi istediği evliliği yaptığı için itiraz etmekte çok zorlanıyor ki bu da çok karşılaştığımız bir patern.
Çok tabii, aynen.
Umut da birdenbire sanki Nursema'yı ilk defa görüyormuş, aile yapısını hiç bilmiyormuş falan gibi.
Türkiye'de yaşanan gerilimlerle dizide yaşanan gerilimler çok birbirinin üzerinden okunmasını mümkün kılıyor.
Toplum diye bir şey var, toplumsallık diye bir şey var, norm diye bir şey var. Sen ondan ben umursamıyorum bunu diye kaçamazsın. İki insan.
Oksijen TV'den herkese merhaba. Ben Elçin Yahşi. Bu hafta sosyal çalışmalar alanında uzman antropolog Nükhet Sirman ve sosyolog Feyza Akınerdem'le birlikteyiz. Konumuz Kızılcık Şerbeti. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Kızılcık Şerbeti'ni siz de herkes gibi en başından beri izliyorsunuz. Önce yeni sezonu konuşacağız elbette. Fakat geçtiğimiz sezondan sonra dizi arasında, yani yaz tatilinde benim bildiğim bir sürü insan var. Eminim sizin de vardır. İlk bölümden itibaren diziyi izlediler ve bu trene bindiler, öyle diyelim. Herkesi birden etkileyen ne var bu dizide? Niçin bu kadar çok insan bu diziyi izlemek istiyor?
Kızılcık Şerbeti gerçekten de herkese dokundu. Çünkü bugünün atmosferi, sosyopolitik atmosferiyle çok örtüşen bir ikiliyi gündeme getirdi. Toplumsal kutuplaşmanın artık herkesin dilinde olduğu bir dönemde adlı adınca laik muhafazakar gerilimini ilk defa ekranlara bir melodram içerisinde taşıdı ve bunu daha da öteye taşıyarak bunu bir aile ilişkisi, bir girift aile ilişkisi içerisine yerleştirdi. Dolayısıyla da hepimize dokunduğu için de her kesimden, her toplumsal sınıftan izleyiciyi topladı ve her izleyiciyi her izleyicinin hem beğenisine hem de biraz öfkesine, biraz kızgınlığına, biraz bam teline dokunduğu için bence hepimizin ilgisini çekti. Yani biz zaten hep dizileri seviyorduk ama bu dizi nedense bütün toplumsal kesimler tarafından tartışıldığı gibi entelektüeller, akademisyenler, politikacılar tarafından da gündeme alınan bir dizi oldu.
Ama dizinin esas dikkat çektiği an Nursema'nın pencereden atıldığı an oldu geçen sezonda.
Evet.
O da çok ciddi olarak bu kadın ölümlerine dikkati çekti ve dizinin evet laik muhafazakar ilişkisinin altında bir de kadın erkek ilişkisi alt metni dolaştığına dair bizi uyardı. Ve bu sezonda bu kadın erkek ilişkisi ile muhafazakar laik ilişkisini Bu iki diyelim gerilim noktasını üst üste bindirerek devam etmeye başladı bile. O açıdan bence çok yani sosyolojik ve kültürel olarak son derece ilginç.
Yeni sezonda bu ilişkiyi izleyeceğiz. Yani Nursema ile Umut'un ilişkisini diyoruz. Nursema geçen sezonda bir kahramandı. Yani Nursema'dan bir kahraman yarattı dizi. Fakat burada şimdi bu kadın erkek ilişkisine geçmeden önce dikkatimi çeken bir şey size sormak istiyorum. Ben burada genel izleyici konumunda yer alıyorum. Bir de onu söyleyeyim, hazır bulmuşken sizin gibi hayatını bu işe adamış insanları çok da merak ediyorum. <laughs> Bunu sormak istiyorum. Nursema bildiğim kadarıyla bir İngilizce konuşma konusu gündeme geldiğinde Amerika'da okuduğunu söylemişti. Şimdi Amerika'da okuyan Nursema'yı ben bu sezon aşırı derecede ezik buldum ve geçen sezonun kahraman Nursema'sını aşırı derecede ezik, boynu bükük, hatta Osman Hamdi Bey <laughs> konusunda da itiraf etmeliyim ki biraz cahil buldum. Yani <laughs> Nursema değişti mi acaba? Yani bu kadın erkek meselesine sonra geleceğiz ama Nursema'nın konumu da hakikaten ilgimi çekti. Nasıl açıklayabiliriz bunu? Yani ne düşünmeliyiz bu konuda?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ama yani Nursema aşık bir kadın <laughs> diyeceğim yani ve bir şekilde kendini kendi anladığı aşk ve kendini verme çerçevesinde kocasına yaklaşıyor. Evet, haklısınız. Yani birçok insan şu boynunu düz tut, böyle yandırma, boynunu düz tut falan diye sinir de yapıyor yani. Ama bir yandan o, bir yandan da tabii Nursema belirli bir eğitim, belirli bir toplumsal sosyalizasyondan geçmiş, toplumsallaşma sürecinden geçmiş. Dolayısıyla yani öyle çabuk isyan edebilen, çabuk tepki gösterecek bir insan değil. Gösterebildiği tepki de yani geçen sezon bayağı zor oldu, uzun oldu. Yani öyle pat diye olan bir şey değildi.
Tabii.
Biz bunu aslında sadece dizileri çalışmıyoruz tabii. <laughs> Aynı zamanda çok fazla araştırma da yapıyoruz başka konularda.
Tabii ki.
Örneğin kadına yönelik şiddet alanında 3 seneye yakın bir saha yaptık. Tam da bu Kızılcık Şerbeti'nden hemen önceki dönemde ve çeşitli şiddet biçimlerine odaklandığımız, kadınların kendilerini nasıl anlattıklarına odaklandığımız işler yaptık. Bence Nursema'nın hikayesinde bu çok güzel anlatılıyor. Yani bizim dizilerde aslında çok da karakter tutarlılığı gözetilmiyor. Yani karakter her zaman çok derinlikli ve çok tutarlı değil. Hikayenin ve atmosferin değişimine göre değişebiliyor. Ama Nursema'da şöyle bir şey var. Birincisi, ilk evliliğinde isyan edip Kendi istediği evliliği yaptığı için itiraz etmekte çok zorlanıyor ki bu da çok karşılaştığımız bir patern.
Çok tabii, aynen.
Yani kadınlar eğer ilk nişanlarını bozarlar ya da bir kere boşanıp bir daha evlenirlerse ikinci evliliklerinde yaşadıkları zorlukları etraflarıyla çok daha zor paylaşıyorlar. Çünkü kendim ettim, kendim buldum modunda biraz düşebiliyorlar. İkincisi büyük, hani evet aşık kadın ve Umut'un hafif manipülatif tutumları ve tavırları karşısında hem ne yapacağını bilemiyor. Çünkü bildiği bir kod değil bu. Ha, babasıyla uğraşmayı biliyor.
Peki tam burada bir şey sorabilir miyim?
Hı hı, tabii.
Ertuğrul Bey'di değil mi o yeni giren hayatımıza ve diziye?
Hı hı, hı hı. Evet,
Ertuğrul Bey onun aslında aile yapısı açısından yakın, o tanıdığı bir tip olmalı.
evet, evet,
Onun karşısında da çok güçlü görmedim Nursema'yı.
evet, evet.
O da ilgimi çekti. O açıdan sordum hani eğitimi falan o zaman nereye koyacağız o eğitimi diye.
Ya eğitimin kadınları birbiriyle eşitlediği ve yani aynı toplumsal sosyalizasyon seviyesine getirdiği doğru değil zaten. Hani bu miti de aslında biraz yıkıyor ama Nursema'nın bu biraz daha sessizleşmesi ve boynu bükükleşmesinde ben geçirmiş olduğu şiddet ve travma geçmişinin etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü sezon başında çok daha taşı gediğine oturtan, herkese düşündüğünü söyleyen bir kadındı birinci sezonun başında ve yavaş yavaş gerçekten Nursema'yı çeşitli şiddet biçimleriyle aslında biraz kapattıklarını düşünüyorum ve yeniden bir açılma yaşayacağını, yeniden bir güçlenme hikayesi bekliyorum bu sene.
Evet.
İkinci kez bir güçlenme hikayesi görüyoruz ama bu güçlenme kime karşı, neye karşı ve ne şekilde olacak ve hangi izleyici kitlesini memnun edecek onu bilmiyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş Nilay'a karşı başladı fosfor yeşili tırnaklarla hafiften sen buna mı heves ettin falan diye.
Evet, tırnaklar.
Nursema'ya karşı Nilay'a karşı Nursema'nın eski Nursema tınıları duymaya başladık.
Acaba Alev'le ilişkisinde bir değişiklik olur mu Nursema'nın? Merak ediyorum, bakacağız.
Alev'le veya doğayla yani çünkü yani ilk başta Fatih'i eve sokunca Doğa ona çok kızdı. Ama Nursema bunu da kabullendi. Bunu da olgunlukla karşıladı.
Olgunlukla karşıladı. Ben kendimi Nursema'nın yerine koydum orada bir erkek kardeşi olan biri olarak. Ben de yapabilirdim öyle bir şey. Nursema'yı orada ben <laughs> eleştirmedim mesela.
Evet, orada zaten bence dizi doğanın aşırı tepki vermesini göstermeye çalışıyordu.
Evet. Evet.
Yani orada dizi doğayı da, zaten doğa sana göstermeyeceğim, sana göstermeyeceğim diye o canhıraş tepkileriyle sezon başlar başlamaz bir tepki çekmeye başladı. Yani birazcık abartılı bulundu Nursema'nın Fatih'e olan tavrı.
Evet.
Yani o orada, pardon,
Doğan'ın.
Doğan'ın.
Doğan'ın, evet Doğan'ın Nursema şeye olan, Fatih'e olan tavrının birazcık abartı olduğu düşünülüyor yani bence.
Doğan'ın, evet. Evet. Peki başta konuştuğumuz kadın erkek ilişkisi meselesine gelirsek Nursema ile Umut'u konuşalım biraz. İlişkileri nasıl ilerleyecek? Abdullah Bey'in endişeleri bir bir çıkıyor mu? Bunlar ilişkiye nasıl yansıyacak?
İşte daha henüz ortada bence o. Yani buna dair ipuçları var. Yani sanki ileride kötüye doğru gidebilecek gibi bir açılıma yol, onun işaretini verdi.
Üstelik Ertuğrul Bey de sanki hani şimdi bakınca çok kaba bir bakışla işte Nursema'nın dengi birisi çıktı, bakalım Umut'la mı devam edecek ama burada dengi var bir tane. Bunu dedirtiyor gibi şimdi. Fakat orada nasıl ilerleyeceğiz bilmiyorum.
Kendi yaşında kızı olan adam nasıl denge oluyor ben bilmiyorum ama <laughs> yani
Ay. <laughs>
<laughs> Ama yok canım, Nur
<laughs>
Ama hep onun yani adamın bir ilgisi var Nursema'ya.
yok o kadar değil. Var.
Bekar bir adam.
Ama Mihri çok genç.
Mihri evet çok genç.
Mihri çok genç. Nursema büyük bayağı yani. Mihri çok genç.
Ben onu bir de şunu söyleyeyim, ben denk gördüğüm şey ama diziden böyle bir şey
Orada heh,
hava seziliyor.
var
alıyorum, böyle bir hava
Ben
tabii ki. Tabii ki yani.
alıyorum yani, onun için söylüyorum. Yoksa Nursema'ya denk gördüğüm için değil.
tabii ki ya, tabii ki öyle hava ama ben sinir olduğum için o havaya <laughs> reddediyorum.
Anladım, anladım. <laughs> Ama ben de şimdi Umut'un bir takım şeyleri sanki hiç bilmiyormuş gibi birdenbire yeniden işte daha önce hiç ağzına almadığı dinci kelimesinin ortaya çıkışı <laughs> ilgimi çekiyor. Yani Umut da birdenbire sanki Nursema'yı ilk defa görüyormuş, aile yapısını hiç bilmiyormuş falan gibi birisi olmaya başladı gibi düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne dersiniz?
Aslında orası bence çok hoş ve ilginç geliyor onun üzerine düşünmek.
Hı hı.
Çünkü biraz birinci sezon Umut'u biz Nursema'nın perspektifinden izledik.
Evet.
Yani Nursema'nın farklılıkları görmek istememesi, hayat tarzlarından bağımsız bir Nursema ve bir Umut olabileceğini ve kendisi için bunun bir çıkış olduğunu hayal edip. Yani aşk beni içine düştüğüm sıkışmışlıktan kurtarır ve onu da Umut'ta buldu. Umut içinde Nursema hani aşık olursak zaten aşığız ve her şeyi aşabiliriz. Zaten kendisi de hayatta hiçbir toplumsal norma, kurala o kadar çok uymayan, yani Alev de Umut da böyle çok ortada insanlar. Ne hani seküler bir hayat tarzı konusunda böyle dibine kadar bir savunu yapıyorlar mesela Kıvılcım gibi. Ne de muhafazakarlar, böyle daha hümanist, işte dünya insanı, dünyalı bir havaları var daha ortada.
Hatta hedonist.
Hedonist bir havaları var.
Mesela Alev'in düğüne getirdiği dansçılar, yani ben o durumda olsam öyle, yani Alev yerinde olsam, kendimi koyuyorum onu bir genel izleyici olarak.
Dansçılar, evet. Evet.
<laughs> Ben öyle bir şey yapmaya tabii ki cesaret.
Ama Alev sinir oldu, inadından yaptı onu.
Umut'un da mesela şimdi geceliğin hani bara işte gidecek, şarkı söyleyecek, sen de gel filan demesi. Onlar benim hoşuma gitti mesela, Umut'un masada, aile sofrasında sen de gel bara demesi. Ama yine de sanki bir şeyleri de zorluyor gibi Umut, değil mi?
Evet, yani tıpkı Alev gibi o da aslında işin içine düştüğü zaman bunun o kadar kolay olmadığını gördü. Yani onlar dışarıda kendi kozlalarında bir hayat yaşayabileceklerini düşündüler. Ama bütün izleyici de biliyor ve biz de biliyoruz ki evlilik öyle bir şey değil.
Evlilik iki kişi arasında değil, aileler <laughs>
Evlilik bu değil.
O zaman
Aynen.
arasında oluyor. Bunu herkes biliyor.
devam edecek misiniz lafa? Heh.
Evet, yani şimdi o ilk sezon Nursema'nın perspektifinden Umut'u izledik ve biraz daha bu sivri olabilecek ya da Nursema için olumsuzluk oluşturabilecek taraflarını görmedik ki bu konuda Abdullah Bey hem izleyiciyi hem Umut'u uyarmıştı. Bak sen şimdi böyle düşünüyorsun ama ileride sinir olacaksın dedi.
Tabii doğru.
Ve şimdi onu izliyoruz aslında. Yani toplum diye bir şey var, toplumsallık diye bir şey var, norm diye bir şey var. Sen ondan ben umursamıyorum bunu diye kaçamazsın. İki insan ilişkiye girdiği an bütün arkalarındaki toplumsallık da ilişkiye gireri şu anda izliyoruz. Ve Umut da bununla başa çıkmaya çalışıyor kendince.
Tam da burada şunu sormak istiyorum. Kıvılcım'la Ömer. Aynı, ikisi de aynı durumda. Hiç bir farkı yok bence. Yaşları büyük ama yani Umut'la şeyden, Nursema'dan.
<laughs> Valla burada şunu söylemek lazım. Burada şunu söylemek lazım. Şimdi 2023 seçimlerini de <laughs> biraz düşünerek diyorum ki neden bütün sekülerler bütün muhafazakarlara aşık oldu bu dizide?
Alev, Alev, hele Alev, hele hele Alev yani.
Hepsi, hepsi. Alev'in Abdullah Bey'e, işte <laughs> Kıvılcım'ın Ömer'e ki Ömer biraz daha işte ortada duruyor, hem muhafazakar.
Şeyi de unutmayalım lütfen. Gerçi ona aşk diyemeyiz ama Kıvılcım'ın eski kocasının da Ömer'in eski karısına, yani ona aşk
Hı hı. Evet, evet.
Ama o aşk değil
demesek de orada
Aa,
o.
bir değil. Yani ona aşk diyemeyiz, onu biliyorum ama yani evlilikler şimdi bu iki dünya arasında evliliklerin sayısı artıyor.
önemli ama bir match durumu var.
Yani bu sezon izleyeceğimiz evlilikler sadece Umut'la Nursema'nınki değil, başkaları da var sırada.
Evet, evet. Tabii zaten Doğa ve Fatih var merkezde.
Tabii.
Ve aslında bir spektrum gibi düşünürsek bu gerilimleri Ömer'le Kıvılcım çok ortada duruyor. En ideal aşk onlarınki gibi ama <laughs> onlarınki de hastalıkla imtihan olacak. Yani bu iki dünya asla bir araya sorunsuz, problemsiz bir şekilde gelemiyor metaforik anlarsak.
Ve bu kadar büyük çelişkiler olmasına rağmen Ömer nedeniyle tıpkı o yemekte olduğu gibi sık sık iki aile bir araya gelecek bir kere.
Evet,
İşte onun için Ömer'i ortadan kaldıracaklar böylece. Yani Ömer ölürse gerilim daha çok artacak.
Şimdi ben zaten öyle
Ömer bu iki tarafı sanki dengelemeye
dengeliyor.
evet.
çalışıyordu.
O Ömer kalkarsa ortadan
Bu anevrizma her an bir beyin <laughs> kanamasıyla Ömer'in gitmesine neden olabilir
hayatını, evet, neden olabilir?
Yani biz de Türkiye toplumu olarak bir
herhalde.
Anevrizma bekliyoruz.
anevrizma geçirecek miyiz <laughs> yoksa hayatımıza devam edecek miyiz? Biz de onu anlamaya çalışıyoruz.
Yani gerçekten Türkiye'de yaşanan gerilimlerle dizide yaşanan gerilimler çok birbirinin üzerinden okunmasını mümkün kılıyor. O açıdan çok ilginç. İşte seçimlerde de öyle bir tweet var zaten, belki hatırlar insanlar.
Evet, ben de gördüm onu, evet.
Yani mahkemeden döndükten sonra Kıvılcım'ın evindeki korkunç bir şey var. Hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı.
O da tam seçimlerden <laughs> ki yani seçim neticesi.
Fatih ve Pembe'nin mutluluğuyla Sönmez Kıvılcım ve Doğan'ın
Evet.
<laughs>
hayal kırıklığı böyle tam karşı karşıya getiriliyor ve hani Türkiye'deki o duygusal yoğunlukları o sahnede izliyoruz. Fatih'in o yüzündeki bitmek yani mükemmel bir oyunculukla o bitmek tükenmek bilmeyen gülümsemenin hepimizi sinir ettiği anlar yaşadık bu son bölümde geçtiğimiz haftada. Orada da son olarak belki şunu söyleyebiliriz ki aslında Fatih'e duyduğumuz öfkede bütün kadınlar bence eşitlendik ve birleştik. Yani dizinin birleştirici bir
Evet, çok doğru.
Yani
tarafı bu
Çok Fatih
aynen, yani o
oldu.
hepimizi birleştirdi.
öbür alt metin tekrar şeye çıktı. Umut da gittikçe daha çok sinirleniyoruz Umut'a. Yani Fatih'e sinirleniyorsak, 1000 sinirleniyorsak Umut'a da 10 sinirleniyoruz.
Evet, evet.
Dolayısıyla yani Umut da gittikçe daha anlayışsız, daha kaba, daha kötü, aptallaşıyor da diyebiliriz böyle. Umut'u öyle resmediyorlar.
Daha fazla Umut'a şey demeden <laughs> bence bu hafta burada bitirelim.
Tamam.
Size çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için. Ben bilmediğim şeyleri yine size, bilmediğim değil de hani anlayamadığım şeyleri size sormaya, kafamı açmaya devam edeceğim. Çok teşekkürler. Kızılcık Şerbeti üzerine konuşmalarımız devam edecek. Bu haftalık bu kadardı. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.